Forest serisi piyasadaki en iyi hayatta kalma oyunlarından biri olmasının yanında oldukça ilginç bir hikaye sunuyor. Fakat oyun hikayeyi size direkt olarak vermiyor. Detayları öğrenmek istiyorsanız bu oyunu bir dedektifmiş gibi oynamanız gerekiyor. Ben oda arkadaşım beni zorlamasıyla iki Forest oyununda oynamıştım. İlk oyunu beraber bitirdik, bayağı da eğlendik. Sonrasında ikinci oyunu da biraz oynadık ama bitirmeden bırakmıştık. Ama şöyle dönüp bakınca diyorum ki keşke bitirseymişiz. Şöyle bir boss fight'ı kaçırdığım için üzüldüm doğrusu. İlk oyunu bitirdiğimizde arkadaşım oturup LoL oynamıştı ama ben hikayeyi tam olarak anlamadığım için oturup araştırmıştım. Şimdi bu videoyu yapmak için tekrar araştırma yapınca fark ettim ki aslında bayağı bir detay kaçırmışım. Bu videoda sizlere The Forest'ın hikayesini tüm detaylarıyla anlatacağım. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Videoya geçmeden önce sizlere teşekkür etmek istiyorum. Subnautica videosu yüz yirmi bin izlenmeyi geçti ve iki binden fazla aboneye ulaştık. Attığınız güzel yorumlar için de ayrıca teşekkür ederim. Sayenizde bu kanalın geleceğine dair olan inancım arttı. Bana destek olmak için tek yapmanız gereken videoyu beğenmek ve kanalıma abone olmak. Ama eğer ekstra destek olmak isterseniz katıla basarak kanalıma üye olabilir, süper teşekkür yoluyla da bana doğrudan destek olabilirsiniz. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum ve daha fazla vaktinizi almadan videoya geçiyorum. on dokuzuncu yüzyıl civarlarına dönüyoruz. Kanada'dayız. The Peninsula isimli bir yarımadadayız. Zaten Peninsula kelimesi de yarımada anlamına geliyor. Peninsula'nın Kanada'da olduğunu varsayabiliriz. Çünkü oyunun yapımcıları Kanadalı. Oyunun iklimi, bitki örtüsü ve canlıları da Kanada'ya oldukça uygun. Hatta Kuzey Amerika mitolojilerinin çoğunda mağarada yaşayan insanlardan ve yamyamlardan bahsedilir. Aynı bu oyunda olduğu gibi. Peki neden on dokuzuncu yüzyıldayız? Çünkü öncelikle size bu adaya gelen ilk insanları anlatmam gerek. Hristiyan misyonerler gemilerle bu adaya geliyorlar. Yanlarında İncil'ler, haçlar ve eski nesil tabancalar getiriyorlar. Gelme sebeplerini tam olarak bilmiyoruz. Koloni kurmak için olabilir. Birazdan anlatacağım paranormal olayları araştırmak için de olabilir. Adayı keşfetmeye başladıkları zaman adanın ortasında devasa bir obruk buluyorlar. Obruğu ilk keşfedip incelediklerinde karşılaştıkları şeylerle ilgili şöyle bir not tutmuşlar. Notta obruğun bir çizimi var ve üstünde de Latince yazılar var. Yazıların ise tam çevirisini bilmiyoruz. Fakat oyuncuların yaptığı çevirilere göre bu yazıda bahsedilen şey Virginia. Virginia'nın ne olduğuna videonun devamında detaylıca değineceğiz. Kabaca çevirilerde ise şu yazıyor. Kadın, dört bacağı var. Derisi solgun. Bazı ölü bebekler var. Etine dolgun iri olanları da var. Haçlar ise işe yaramadı. Tuzaklar da vakit kaybından fazlası olmadı. Cümlelerin yapısına bakarsak oyunun yapımcıları Latince ile fazla uğraşmak istememişler. Sadece önemli olan kelimeleri okunaklı yazıp geçmişler ki bunda da bir sorun yok. Misyonerler obruğun zeminine indiklerinde çok büyük mağara sistemleri keşfediyorlar. Adadaki çoğu mağaralar birbiriyle bağlantılı olduğu için hepsini hızlıca araştırıyorlar. Obrukla bağlantılı olan Hell Cave'in sonunda ise antik bir yapı buluyorlar.
Bu yapıya obelisk ismini veriyorlar. Benzer materyallerden yapılmış başka yapılar da buluyorlar. Ama bunlar çoğunlukla kapılar ve sütunlardan ibaret. Obeliski ve diğer yapıları inşa edenlere de Ancient Ones yani eski olanlar adını vermişler. Misyonerler bu yapıları incelemeye ve Virginia gibi mutantların kaynağını araştırmaya devam ediyorlar. Fakat zamanla obeliskin etkisi altına giriyorlar. Çoğu misyoner yavaş yavaş zihin sağlığını kaybediyor ve obeliske tapmaya başlıyor. Obeliske olan hayranlıklarını ve meraklarını dindiremedikleri için takıntılı hale geliyorlar ve kendi başlarına bela açıyorlar. Bir sebepten ötürü adadaki artifactlerden birisi herkesi küle dönüştüren bir enerji dalgası yayıyor. Adada toplam üç artifact yani eser var. Bir obelisk, diğeri güç artifact'i, diğeri ise onun bir minyatür versiyonu. Benim kendi tahminime göre bu dalgayı gönderen şey minyatür olan. Fakat hayatta kalan misyonerlerse yine rahat durmuyorlar. Obelisk'i çocuk kurban ederek ölüleri diriltebildiklerini fark ediyorlar. Ayrıca bu kurbanlar sayesinde tekrar enerji dalgasıyla cezalandırılmaktan kurtulabileceklerini düşünüyorlar. Fakat obeliskin dirilttiği insanlar hiç de bekledikleri gibi olmuyor. Mutasyona uğrayıp agresifleşiyorlar. Ve bu noktadan sonra misyonerlerin sonu geliyor. Zaten çoğu enerji dalgasında ölmüştü. Hayatta kalanların bir kısmı mutantlar tarafından öldürüldü. Bundan da sağ çıkabilenler ise akıl sağlıklarını daha da kaybettiler ve yamyamlara dönüştüler. İlerleyen yıllarda adayla ilgili söylentilerin yayılmasıyla başka insanlar da burayı araştırmaya geliyor. Fakat onların da sonu hiç iyi olmuyor. Kimisi yamyamlara ve mutantlara yem oluyor, kimisi de aynı misyonerler gibi kafayı sıyırıp yamyam haline geliyorlar. Fakat özellikle günümüze yaklaştıkça adada kaybolan çocukların sayısı artmaya başlıyor. Bunun sebebi ise Sahara Therapeutics isimli bir megacorp. Görüyor musunuz, yine megacorplar başımıza bela oluyor. Neyse, Sahara adayı komple satın alıyor ve artifactleri araştırmak için adaya laboratuvar kuruyor. Amaçları ise modern tıp ve obeliskin güçlerini birleştirmek. Laboratuvardaki bir ekranda da bunu görebiliyoruz. Jerius projesi sayesinde uzun yaşam ilacı. Jerius ismini tercih etmiş olmalarının ise özel bir nedeni var. Doktor Matthew Cross. Matthew bu projenin başındaki bilim insanı. Kızı Megan Cross oldukça hasta ve belli ki fazla vakti yok. Matthew'in planı ise mümkün olduğunca hızlı bir şekilde obeliskin güçlerini kontrol altına almayı başarmak ve kızını iyileştirmek. Jerius ismini tercih etme sebepleri ise Hristiyanlıktan geliyor. Jerius aynı Matthew gibi kızı hasta olan bir baba. Kızının hastalığa yenik düşmesini çaresizce beklerken İsa peygamber onların bu acılarına dayanamıyor ve kızı iyileştiriyor veya diriltiyor, orasını tam bilmiyoruz. Matthew da buradan ilham alarak belki de kendisini Jerius'a benzeterek bu ismi tercih ediyor. Sahara şirketinin ise kendince başka planları var. İnsan klonlama, insan evrimini hızlandırma, genetik mutasyonlarla insan limitlerini aşma vesaire. Aynı misyonerlerin de yaptığı gibi çocuk kurban ederek deneyler yapmaya başlıyorlar. Obelisk'e verilen kurbanlar ne kadar genç ise o kadar iyi performans alıyorlar. Zaten Matthew'in de projenin başına getirilme sebebi bu. O bir çocuk doktoru. Peki çocukları nereden elde ediyorlardı diye sorabilirsiniz. Az önce bahsettiğim slide gösterisinin son slaytında şirketin gelir tablosu gösterilmiş. Para vermeye gönüllü ebeveynler isminde bir metrik var. Buradan anlıyoruz ki Sahara çocuğu ölümcül hastalıklara yakalanmış olan ebeveynlere çeşitli vaatler sunarak projeye dahil ediyor. Kimi ebeveynler projeye dahil olabilmek için üstüne para dahi veriyor.
Mantık olarak ise çok tartışmalı bir fikirle yola çıkıyorlar. Acınası hayatlara sahip iki çocuğun ikisinin de ölmesindense birini kurban edip diğerini kurtaralım. Evet, kulağa çok canice geliyor ve ebeveynlere bu fikirden bahsetmişler mi bilmiyoruz. Fakat Megacorp'ların acımasızlığını göz önünde bulundurursak para ödemeyen ebeveynlerin çocukları kurban, ödeyenlerin çocukları ise iyileşme umuduyla denek haline getirilmiş olabilir. Fakat Sahara bir türlü istenen başarıyı yakalayamıyor. Denekler çok ciddi mutasyonlar geçiriyorlar ve agresifleşiyorlar. Az önce bahsettiğim slide gösterisinin ikinci ve üçüncü slaytında da bu deneklerle ilgili örnekler var. İlki Virginia'ya ait. on iki yaşındaymış ve tahminen bir dişi. Deneyden sonra birçok uzvu çıkmış ve yüzü mahvolmuş. Aynı senaryo üçüncü slayttaki Armsy için de geçerli. O da dokuz yaşındaymış ve benzer sonuçlar göstermiş. Fakat bu iki denekte de ortak bir nokta var. Birden çok uzuvların olmasının sebebi olarak kardeşleri olması olabilir demişler. İşte burada ilginç bir fan teorisi ortaya çıkıyor. Daha önce de gösterdiğim şu gazete küpürüne tekrar bir bakın. İki kardeşin adada kaybolduğu yazıyor. Fan teorisine göre Virginia ve Armsy aslen bu iki kardeş olabilirmiş. Fakat doğru mu yanlış mı bilmek zor. İsterseniz yorumlarda ne düşündüğünüzü yazabilirsiniz. Hazır yorumlar falan demişken bir şey hatırlatmak istiyorum. Ben de bunu yapan YouTuber'lara hep gıcık olmuşumdur ama adamlar harbiden haklıymış. Şu oran orantıya bakar mısınız dostlar? yüzde doksan dokuzunuz abone olmamış. Yani açıkçası sizden beklediğim performans tam olarak şu.
Puny God.
Neyse tamam, yeter bu kadar ağladım, videoya geri dönelim. Virginia gibi mutantların dışında farklı sonuçlar da elde ediyorlar. Cowman yani inek adam, mutant bebekler ve şunun gibi bir şey. Bu arada Cowman ile ilgili çok saygısızca bir teori var. Neden saygısızca dediğimi şöyle açıklayayım. Şu kaybolan çocuğu hatırlıyor musunuz? Şu süt kutusunun kenarında kayıp ilanı verilmiş olan. Süt kutusunda olduğu için bu çocuğun inek adam mutantına dönüştüğünü söyleyenler var. Yani doğru olsa bile ayıptır yahu. Neyse, oyun boyunca bulduğumuz çeşitli kasetlerden birinde bu deneylerden birini görebiliyoruz. Denek çocuk kontrolsüzce ve doğal gözükmeyen şekilde titremeye başlıyor. Bu deneyleri öğrenen ve ne kadar korkunç olduklarını fark eden Jessica Cross, Matthew'un eşi, ondan boşanmak ve kızını kurtarmak istiyor. Matthew ise eğer boşanma davası açarsan pişman olursun diyerek onu tehdit ettiği bir mail atıyor. Jessica uzaklaştırma emri çıkarsa da ne yazık ki işe yaramıyor. Jessica'nın otopsi raporunu bir mağarada bulabiliyoruz. Birçok yerinden bıçaklanmış ve kafasına sert bir darbe almış. Ölüm nedeni olarak da cinayet yazılmış. Matthew belli ki Jessica'yı ortadan kaldırarak vilayetin zorunlu olarak üstüne geçmesini sağlamış. Fakat en nihayetinde Jessica haklı çıkıyor. Bu deneyler çok tehlikeli. Bir Armsy hücresinin camını kırıp kaçmayı başarıyor ve bilim insanlarının hepsini öldürüyor. Megan da ne yazık ki bu katliama dahil oluyor.
Bu noktada akıl sağlığı zaten iyi durumda olmayan Matthew iyice sıyırmaya başlıyor. İncil'den kopardığı sayfalar şu tür şeyler yazıyor. She's not dead, she's sleeping. Yani o ölmedi, o uyuyor. Don't be afraid, just believe. Yani korkma, sadece inan. A jealous God punishes a parent's fault on their children. Yani kıskanç bir tanrı ebeveynlerin hatalarını çocuklarına ödetir. Adam bildiğiniz kafayı yemiş dostlar. Zaten misyonerlerden de hatırlarsınız. Bu adada bir şeyler insanların akıl sağlığını zamanla bozuyor. Matthew kızı Megan'ın ölümüne rağmen pes etmiyor. Tek yapması gereken kurban edecek bir çocuk bulmak. Fakat tesiste başka bir denek kalmadı. Bu sırada Matthew'un aklına çok şeytani bir plan geliyor. Adada keşfettikleri bir artifact var. Power Artifact. Bu şeyin kendi kendine hızlanarak enerji biriktirebildiğini ve sonrasında bunu salarak uçakları dahi düşürebildiğini keşfediyorlar. Yaptıkları bir denemenin kasetini de bulabiliyoruz. Aslen bu artifact araştırmaların sebebi devletle anlaşıp bu şeyi bir silaha çevirmek ve tabii ki para kazanmak. Fakat Matthew bunu farklı bir iş için kullanıyor. The Forest'ta uçakta gözlerimizi açarak başlıyoruz. Yanımızda oğlumuz var. Oyuncağını sıkıca tutmuş ve kolumuza sarılarak uyumuş. Önünde ise bizim yazdığımız Hayatta Kalma kitabı var. Karakterimizin ismi Eric LeBlanc. Doğada hayatta kalma uzmanıyız ve bununla ilgili bir televizyon şovumuz var. Eşimiz ise talihsiz bir kazada vefat etmiş. Eşimizin vefatı, mesleğimiz ve tipimizle ilgili bilgileri şu derginin kapağından öğreniyoruz. Kitabı alıp Backrooms'a gönderdikten hemen sonra bir anons geçiliyor.
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
Anons bittikten hemen sonra ise karakterimizin kabusu başlıyor.
Flight attendants and cabin crew, please be...
Eric gözlerini açtığında önünde oğlu Timmy'nin baygın bedenini görüyor. Kırmızı bir adam geliyor ve bizim oğlanı alıp götürüyor. Kazanın şiddetiyle tekrar bayılıyoruz. Uyandığımızda ortalıkta kimse yok. Sadece şu hostes ve karnındaki balta var. Baltayı alıp sağa sola bakmaya başlıyoruz. Uçaktaki yolcuların bir listesini buluyoruz. Biz ve oğlumuz hariç kırk üç kişi varmış ve hepsi kayıp. Oyunda ana görevimiz elbette Timmy'yi bulmak. Fakat isterseniz kayıp yolcuları tek tek tespit etmek, Timmy'nin oyuncağının parçalarını bulmak, misyonerlerden kalma silahın parçalarını bulmak gibi yan görevleri de yapabiliyorsunuz. Eric uçaktan inip faydalı eşyalar bulamak için bavulları kırıyor. Adayı keşfetmeye başladığında ise içine bir huzursuzluk düşüyor.
Birileri bizi izliyor sanki. Çok geçmeden oyunun baş belalarıyla karşılaşıyoruz. Yamyamlar. Yamyamlar oyun boyunca sizi rahatsız etmeye devam ediyorlar. Fakat adanın çeşitli yerlerinde bulabildiğimiz kırmızı boya ile işler değişiyor. Oğlumuzu kaçıran Matthew'un kendini kırmızıya boyamak için iyi bir nedeni vardır herhalde düşüncesiyle yola çıkıp biz de kendimizi kırmızıya boyuyoruz. Ve evet, yamyamlar bizden uzak durmaya başlıyor. Hatta bazıları diz çöküp bize taparcasına bekliyor. Oyunda bunun net bir açıklaması yok ama oyuncuların tahminine göre yamyamlar kırmızıdan değil Matthew'den korkuyorlar. Biz de kendimizi kırmızıya boyayınca onlar bizi Matthew zannediyor. Yamyamlardan biraz da olsa kurtulunca adayı araştırmak için fırsatımız oluyor. Sahil kıyılarında Sahara Therapeutics'e ait konteynerlar buluyoruz. Bu firmayla oyundaki ilk karşılaşmamız. Sahili keşfetmeye devam ediyoruz ve bir yat buluyoruz. Üstünde ise Matthew'u görebiliyoruz. Fakat yata ulaştığımızda ise Matthew ortada yok. Yatta ise oldukça ilginç şeyler buluyoruz. Megan'ın çizdiği bir resim, üstünde kayıp çocuk ilanı olan bir süt ve Virginia'nın bir fotoğrafı. Bunların üçü de Eric için dehşet verici. Düşünsenize bir adada mahsur kaldınız ve çocuğunuz kaçırıldı. Başka kayıp bir çocuğun çizimini ve başka bir tanesinin de kayıp ilanını buluyorsunuz. Yani sık sık çocukların kaybolduğu bir adadasınız ve şöyle bir yaratık buralarda bir yerlerde dolaşıyor. Fakat bunlar gözümüzü korkutmamalı. Timmy'yi henüz bulamadık. Adaya dönüyoruz ve çok geçmeden bazı mağara girişleri buluyoruz. Bu videoda her mağarayı tek tek anlatmayacağım, kusura bakmayın. Ama özet geçmek gerekirse toplam on altı tane mağara var. Dead Cave, Hanging Cave, Wet Cave, Baby Cave, Submerged Cave, Lower Cave, Chasm Cave, Sinkhole Cave, Ledge Cave, Waterfall Cave, Hell Cave, Sahara Cave, Artifact Cave, Shipwreck Cave, Kanji Cave, Coaster Cave. Oh, bitti sonunda. Bu üçü oyuna sonradan eklendi ve misyonerler hakkında çok da önemli olmayan bilgiler veriyorlar. O yüzden onlardan bahsetmeyeceğim. Artifact Cave ise oyunun iki sonundan birini seçerseniz açılan bir mağara. O yüzden buradan en son bahsedeceğim. Sahara Cave denilen yer ise zaten laboratuvarın olduğu yer. Sinkhole Cave ise bildiğiniz adanın ortasındaki obruk. Bunun dışındaki mağaralarda ise hikayeyle ilgili önemli eşyalar buluyoruz. Örneğin katana, tırmanma baltası, dalış ekipmanı, Timmy'nin çizimleri ve oyuncağının parçaları, kayıp yolcular, Virginia'nın bir karalaması ve Matthew'un bıraktığı İncil sayfaları gibi çeşitli eşyalar. Eric bulduğumuz bütün bu eşyaları bir ekmek kırıntısı misali takip ediyor. Bu eşyalar niye böyle oyuncuyu yönlendirecek şekilde dizilmiş ki? Matthew onu takip edelim diye yapmamıştır herhalde diyor olabilirsiniz. Açıkçası oyunda bunun bir açıklaması yok. Zaten gerek de yok. Bu tür gizem ve araştırma temalı oyunlarda bunun gibi yönlendirmeler sık sık yapılır. Fakat benim bu konuyla ilgili hoş bir teorim var. Hansel ve Gretel masalını hatırlıyor musunuz? Hani ormanda kaybolmamak için yürüdükleri yol boyunca ekmek kırıntıları bırakıyorlardı. İşte Timmy'nin de yaptığı aynen bu. Bilinci yerine geldiği andan itibaren babasının onu bulabilmesi için arkasında ufak parçalar bıraktı. Buradan Timmy'nin ne kadar akıllı bir çocuk olduğunu anlayabilirsiniz. Babası bir doğada hayatta kalma uzmanı.
E herhalde Timmy'ye birkaç şey öğretmiştir. Ekmek kırıntısı tekniği de zaten gerçek hayatta sık sık karşımıza çıkıyor. Örneğin trekking yani doğa yürüyüşçüleri benzer yöntemlerle patikayı belli ederler. E olay doğada yürümek olduğu için tabela çakıp ahan da yol burası demek yerine bunun gibi ufak işaretler bırakmayı tercih ediyorlar. Neyse zaten dediğim gibi. Bu sadece benim ufak bir teorim. Ama harbiden böyleyse gerçekten çok hoş olurdu. Mağaralara geri dönecek olursak. Eric'in karşılaştığı mutantlar, Matthew hakkında bulduğu belgeler, kayıp yolcular falan derken anksiyetesi tavan yapıyor. Bulduğumuz çeşitli kasetleri izleyince bu adada bir laboratuvar olduğunu öğreniyoruz. Bu kasetlerden birinde bir çocuğa deney yapıldığını görünce bizim Eric fıttırıyor. Oğlanı kaçırdılar, şimdi deney faresi yapacaklar, yandık diyor. Laboratuvarı bulmak üzere yola koyuluyoruz. Daha önce de çizimini gördüğümüz, kasette de var olduğuna emin olduğumuz obeliskin ne olduğunu merak etmeden duramıyoruz. O şey belli ki bu mutantların ortaya çıkma sebebi. Bazı mağaralarda obeliske benzer yapıda obsidyen kapılar buluyoruz. Chasm mağarasının sondaki kapıyı açınca sonunda obruğun zemine inmeyi başarıyoruz. Kenarda düşmüş bir helikopter, ileride ise bir sualtı mağarası var. Dalış ekipmanımızı kullanarak sualtı mağarasına geçiyoruz ve Hell Cave'e ulaşıyoruz. Bu mağarada bulduğumuz bir kasette ise Megan'a ne olduğunu öğreniyoruz. Bu noktada Eric'in aklından ne geçiyor merak etmemek elde değil. Matthew isimli bir doktorun kızı ölmüş, oğlumuzu kaçırıp çocuklara deney yapılan bir laboratuvara götürmüş. Yani karısını öldürecek ve Tanrı'ya meydan okuyacak kadar kafayı sıyırmış bu adam acaba oğlumuza ne yapacak? Hell Cave'in sonuna ulaşıyoruz ve Timmy'nin bir çizimini buluyoruz. İleride ise laboratuvarın kapısı. Sonunda geldik. Timmy burada olmalı. Önceki mağaralardan birinde bulduğumuz keycard'ı okutuyoruz ve içeri giriyoruz. Fakat karşılaştığımız manzara hiç de iç açıcı değil. Onlarca çocuğun kalması için yapılmış odalar, her yere saçılmış vücut parçaları ve şöyle bir şey. Bütün bunları geçtikten sonra sonunda obeliske ulaşıyoruz. Ne olduğunu incelerken obeliskin kapısı açılıyor ve görmek isteyeceğimiz en son şeyle karşılaşıyoruz. Eric oğlu Timmy'nin bedenini obeliskten kurtarıp yanındaki yatağa bırakıyor. Eğer oyuncağın bütün parçalarını toplayıp birleştirdiyseniz Eric Timmy'nin kucağına oyuncağı koyuyor ve Good Father, iyi baba başarımını alıyorsunuz. Ne yazık ki geç kalmışız. Çocuğumuz çoktan ölmüş. Fakat Eric akıllı birisi. Eğer Matthew obeliski kullanarak Megan'ı diriltmeyi başarmışsa biz de yapabiliriz. Hemen cihazı Timmy'ye bağlıyoruz. Cihaz bizden son bir şey istiyor. Kurban. Yerdeki kanlı ayak izlerine bakarsak Matthew ve Megan uzaklarda olamazlar. Eğer Matthew bizim oğlumuzu kaçırıp kurban ettiyse biz de onunkini ederiz. Ne de olsa iki babanın da yaşadığı duygular aynı.
Evlatlarını kurtarmak için her şeyi yaparlar. Fakat bir saniye. Oğlumuzu düşünmekten sağa sola bakmayı unuttuk. Obeliskin yan tarafındaki odaya bakınca en başından beri aradığımız o adamı görüyoruz. Doktor Matthew Cross. Yerde cansız şekilde yatıyor. Üstelik korkunç bir şekilde ölmüş. Belli ki kızını diriltmeyi başarmış. Fakat Megan kontrolden çıkıp babasına pastel boyalarını saplayarak onu öldürmüş. Yanındaki beyaz tahtaya da Daddy is dead, yani babacım öldü yazmış. Bir de üzgün surat falan çizmiş. Aynı babası gibi psikopata dönüştü herhalde. Gitmeden önce de çiçek çizip babasının yanına bırakmış. İlginç bir şekilde Megan hala duygulara sahip. Diğer denekler duygusuz yaratıklara dönüşmüşlerdi. Fakat şimdi farklı bir endişemiz var. Megan neye dönüştü? Onu öldürmek zorunda kalabiliriz ve buna yetecek gücümüz var mı? Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Hemen ayak izlerini takip etmeye başlıyoruz ve çok geçmeden Megan'ı oyuncaklarıyla oynarken buluyoruz. Sanki bizim yaşadıklarımızı tarif edercesine oyuncak uçağına kaza yaptırıp bizi işaret ediyor. Buradan Megan'ın bir şekilde babasının yaptıklarını öğrendiğini ve bu yüzden onu öldürdüğünü anlayabiliriz. Fakat bu teorileri düşünmeye kalmadan korktuğumuz başımıza geliyor. Megan korkunç bir yaratığa dönüşüyor ve onunla savaşmak zorunda kalıyoruz. Ama sorun değil, elimizde katana var ve Megan bir şeytan. Başkaları yaptıysa biz de yaparız. Megan'ı alt ediyoruz fakat bu süreçte Megan ne yazık ki ölüyor. Onu obeliske yerleştirdiğimizde ise yapı onu kabul etmiyor. Obeliske bağlı cihazdan ise canlı bir örnek gerekli uyarısı geliyor. Bu sırada yere yığılan Megan'dan altın bir keycard düşüyor. Bu noktada Eric ne yapması gerektiğini biliyor. Matthew'ın onun uçağın nasıl düşürdüğünü bulması gerek. Bu sayede biz de aynı onun gibi canlı bir kurban elde edebiliriz. Matthew'ın cansız bedeninin olduğu odaya geri girip bir not buluyoruz. Sahara şirketinden bir mail çıktısı alınmış. Mailde ise şu yazıyor. Cihazın bir uçağı düşürebileceğine inanıyoruz. Ayrıca aynı odada bulduğumuz altıncı kaseti izlersek bahsi geçen cihazın test edildiğini görebiliyoruz. Evet, etti iki. Bu adada ölüleri dirilten bir yapının yanında bir de uçak düşürebilecek güçte bir cihaz var. İşler daha ne kadar paranormalleşebilir ki diye düşünmeden edemesek de işe koyulma vakti. Laboratuvardan çıkmak üzere yola koyuluyoruz fakat kapı kilitli. Mecburen yandaki bir mağara sistemine giriyoruz. Fakat içeride bir keşif daha yapıyoruz. Oyun boyunca birkaç yerde daha gördüğümüz mumyalaşmış bedenlerden burada da var. Acı içinde ölmüşler gibi duruyor. Mağaranın şekli de bir garip. Zeminde daha önceden de gördüğümüz obeliskle aynı materyalden yapılmış sütunlar var. Oyuncuların teorisine göre birazdan bulacağımız cihaz eskiden buradaymış. Mumyalaşmış bedenler ise misyonerlere ait. Mağaranın öbür ucunda bir asansör buluyoruz ve bindiğimizde peninsulanın en yüksek noktasına kadar çıkıyoruz. İçeride ise bütün bu kaosu başlatan paranormal cihazı buluyoruz. Ekranlara bakınca Eric'in olayları anlaması çok uzun sürmüyor. Önündeki aktifleştir düğmesine basarsa yakındaki bir uçak buraya düşecek. Uçağın içinde üç tane hedef olduğu ve üçünün de çocuk olduğu görülüyor. İşte burada seçim yapma sorumluluğu oyuncuya veriliyor. Daha doğrusu eğer Timmy'yi kurtarmamayı seçerseniz ne olduğunu görebiliyorsunuz. Yapımcıların kanon yani geçerli kabul ettiği son Timmy'yi kurtardığınız son.
Biz şimdilik evladımızı kurtaralım fakat kurtarmazsak ne olduğunu da anlatacağım, merak etmeyin. Tuşa basıyoruz ve tepemizdeki cihaz hemen hızlanmaya başlıyor. Enerjisini biriktirip salıyor ve o korkunç sesi tekrar duyuyoruz. Çok güçlü bir enerji dalgası yayılıyor ve hedeflediğimiz uçak adaya düşüyor. Oyun bu noktada bitiyor. Ending'i izlemeye başlıyoruz. Bir adam bizi tanıtmaya başlıyor. Yanımızda oğlumuz Timmy var. Hayatta ve heyecanlı. Belli ki sahneye çıkmak üzereyiz. Fakat oğlumuz ara ara garip titremeler yaşıyor. İzlediğimiz kaseti hatırlarsak bu tür yan etkiler normal. Bizim asıl çekinmemiz gereken şey oğlumuz bir mutanta dönüşecek mi, dönüşmeyecek mi? Her şeyin normal gitmesini umarak sahneye çıkıyoruz. Beyaz şov ve seyircileri bizi karşılıyor. Olaylardan sonra yazdığımız yeni kitabımız Rescue yani kurtarma hakkında bize sorular soruluyor. Klasik talk show şaklabanlığı olsun diye yanımızda balta getirmişiz ve kütük falan kesiyoruz. Derken bizim oğlan nöbet geçirmeye başlıyor. Salonda sanki Timmy canavara dönüşecekmiş gibi bir panik oluşuyor ve niyeyse Eric de bön bön bakıyor. Fakat sonrasında baba olduğunu hatırlayıp oğlunu sakinleştirmeye gidiyor. Ve Timmy'nin nöbeti duruyor. Ekran karardıktan sonra Timmy olarak gözlerimizi geri açıyoruz. Büyümüş ve sağlıklı bir hayat sürüyor gibi. Fakat Timmy'nin yıllar içinde adaya olan merakı giderek büyümüş. Hatta kafayı biraz bununla bozmuş bile diyebiliriz. E normal tabii, şuna baksanıza. Ve The Forest burada bitiyor. Gelin şimdi kurtarmazsak ne oluyor onu anlatayım. Acil durum devre dışı bırakma sistemini çalıştırıyorsunuz ve cihaz yavaşça kapanıyor. Ardından açılan asansöre verip mağaraya iniyoruz. Dışarı çıktığımızda ise düşürmemeyi seçtiğimiz o uçağı görüyoruz. İçindeki onlarca yolcu ve üç çocuğu kurtarmış olmanın gururuyla oğlumuzun fotoğrafına bakıyoruz. Fakat biz artık tercihimizi yaptık. Acımızı içimize gömebilmek için fotoğrafı yakıp her şeyi geride bırakıyoruz. Ayrıca sadece bu sonu seçtiğiniz zaman elde edebildiğimiz bir eşyanın kilidi açılıyor. Artifact topu. Eğer Megan'dan aldığınız altın keycard ile yatın içindeki kilitli kapıyı açarsanız Artifact anahtarını bulabiliyorsunuz. Bu anahtarı kullanarak adayın kuzeyindeki bir mağaranın içindeki kapıyı açabiliyorsunuz. Mağara uçağın kopmuş kokpitinin yakınlarında bulunuyor. İçeriye girdiğinizde ise Artifact topunu bulabiliyorsunuz. Adanın tepesindeki dev cihazın ufak bir versiyonuna benziyor. Artifact'in etrafında ise mumyalaşmış iskeletler var. Sanki bu şeye taparken ölmüş gibiler. Artifact'in ne işe yaradığına gelirsek, kırmızı moda getirip cihazı yerleştirirseniz çok geçmeden onlarca yamyamın size doğru geldiğini görebiliyorsunuz. Hatta armziler falan da geliyor. Cihaz bu moddayken sürekli yamyamları kendine çekiyor ve onları agresif yapıyor. Mavi moda alırsanız da tam tersi. Yamyamlar sizden kaçıyor. Bu cihaz bütün adayı etkiliyor bu arada. Normalde yamyamların bir kısmı size karşı pasif takılabiliyor. Fakat kırmızı moda açarsanız adanın tamamında yamyamlar size karşı saldırgan hale geliyor. Armsy ve maskeli yamyam gibi güçlü varyantların doğma ihtimali ise artıyor. Mavi modda da yine tam tersi. Yaratıklar size karşı pasifler ve Armsy gibi mutantların doğma ihtimali oldukça azalıyor. Oyuncuların teorisine göre bu cihaz yamyamların ortaya çıkmasının asıl sebebi.
Agresifleştirici güçleri adadaki insanların kafayı sıyırmasına sebep oluyor. Ayrıca bu cihazın Matthew Cross tarafından kullanıldığına dair bir teori de var. Oğlumuzu laboratuvara götürürken yamyamlarla uğraşmasına gerek kalmaması bu cihaz sayesinde olabilir. Zaten kırmızı boyayı da bu amaçla kullandığını biliyoruz. Artifact'te bulduğumuz mağaradaki kapıyı açmamızı sağlayan anahtarı yatta bulduğumuzu ve Matthew'u o yatta gördüğümüzü düşünürsek teorinin doğruluk payı var gibi duruyor. Pekala, her şeyi anlattık. Peki bu doğaüstü yapılar nereden geldi? Onları kim yaptı? Açık konuşmak gerekirse Forest oyununda bu sorulara dair hiçbir açıklama yok. Oyunun birçok kez dini unsurlar kullanması ve ölüyü diriltme gibi konseptlere bakarak bu yapıların Tanrı tarafından yapıldığını düşünebiliriz. Zaten devam oyunu Sons of the Forest çıkana kadar oyuncular da buna inanmıştı. Fakat Sons of the Forest ile konsept birdenbire değişiyor. Konuya paralel evrenler gibi öğeler ekleniyor. Fakat bu başka bir videonun konusu. Bu video tahmin ettiğimden uzun olduğu için Sons of the Forest videosunu ayrıyeten yapmaya karar verdim. O videoda The Forest'ın hızlı bir özetini geçip kaldığımız yerden hikayeyi tamamlayacağız. Bu video buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.